Eş zamanlı İran ve Türkiye üzerinden bir tuzak kuruluyor. Kim daha ilk girerse. Şimdi bizim bölgede bir Hizbullah'ımız yok. Biz ayrıca bize direkt olarak Filistin zaten bizi ilgilendirmiyor. Bakın yani eğer din kardeşlerimiz üzerinden gideceksek o zaman yıllardır niye Yemen üzerinden de Arabistan'a biz tepki koymadık? Yani bu çifte standartları artık yani ortadan kaldırmamız lazım. Yani her halk kendi iradesini temsil etmesi gerekiyor. Şu an Türkiye'nin temsiliyete ihtiyacı var. Bakın şimdi Kahire'de cumartesi günü bir zirve yapıldı, değil mi? Peki neden oradan bir ortak bir deklarasyon ya çıkmadı? Neden oradan bir ortak bir yaptırım çıkmadı? Neden bir boykot çağrısı yapılmadı? Neden bir ortak bir karar çıkmadı? Neden? Çünkü ortada bir metin vardı. Amerika oraya katılmadı ve o metinde şu ifadenin geçmesine izin vermedi Amerika. İsrail meşru müdafaa hakkını kullanıyor diye, daha doğrusu bu metinin, bu ifadenin geçmesini istedi. Onlar da istemediler. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu kadar ülkenin arasında Amerika'ya karşı bir duruş sergileyemediler. Yani dolayısıyla bizim burada ne kazanacağız sorusu var. Ya biz hiçbir şey kazanmayız Özlem Hanım, ama çok şey kaybederiz. Ve tam da kaybetmemizi istiyorlar. Çünkü neden? İkinci bir Sevr denemesidir bu. Bakın tekrar nüfus transferiyle birlikte ülkeler zayıflatılıyor. Bugün Ürdün böyle kuruldu zaten. Filistinliler topraklarından İsrail'in işgalleriyle Ürdün'e geçti. Ürdün bir tek vatandaşlık verdiği ülkedir, biliyor musunuz Filistinlere? Neden vatandaşlık verdi? Geri gitmesinler diye. Bakın Ürdün kralın oğlu evlendi yaklaşık 3 ay önce ve en üst düzey kraliyet ailesi mensupları geldi. Bu ne anlamına geliyor? Direkt İngiltere'ye bağlıyım anlamına geliyor. Batı'ya bağlıyım anlamına geliyor. Dolayısıyla Ürdün bu insanları alamaz zaten. Yani hani konum olarak da alamaz. Mısır'da zaten 67'den sonraki sağlanan barış anlaşmasından dolayı da alamaz zaten. O yüzden çok iyi süreyi okumamız gerekiyor. Burada çok ciddi bir İran için ve Türkiye için bir tuzak hazırlanıyor ve bu tuzağa biz düşmememiz lazım. Bakın, düşmememiz lazım. Mehmetçik Türk devletini korumakla mükellef. Yani bize saldıran yok.
Hangi tarafı tutacağız? İsrail'i mi tutacağız, Filistinleri mi tutacağız? Filistinleri tuttuğunuzda Hamas'ın yanında mı duracaksınız? Hamas'ın başı zaten Türkiye'de. Yani Hamas'ın başı zaten adamların başı, halkının başında değil. Kaldı ki demokrasi halk getiriyor. Yıllar oldu onlar seçime gitmeyeli. Yani Filistin halkı da Hamas'ı seçmiş falan değil. Yani seçti ama yıllar oldu. Seçimler yıllarca yapılmıyor zaten Filistin'de. Hangi demokrasiden bahsediyoruz? Hangi temsiliyet hakkından bahsediyoruz?
Son olarak Cumhuriyet'in 100. yılı ile ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Yani bu hafta bizim bunu konuşuyor olmamız gerekirdi. Ama görüyorsunuz neyi konuşuyoruz şu anda.
Evet. Evet, çok yani özellikle bir şey söylemek istiyorum. Çok öfkeliyim bu konuda. Bakın ne Ankara'yı son olarak bilmiyorum ama hani düzenleyeceklerini bildirdiler bana. Ama özellikle İstanbul'da tam anlamıyla, İzmir'de dahil tam anlamıyla sınıfta kaldı. Bakın rezalet ötesi. Hiçbir süsleme yok, hiçbir hava yok, hiçbir ambiyans yaratılmamış. Yani sıradan bir gün. Bu Cumhuriyet'in 100. yılı. Biz emperyalist güçleri tamamen püskürttüğümüz bir gündür bu. Yani bağımsızlığımızı, egemenliğimizi ilan ettiğimiz gündür. Ve biz bunu kutlamıyor muyuz? Kutlama ihtiyaç duymuyor muyuz? Yani bu kadar insan ölmüş yani bu topraklar bağımsız kalsın diye. Ve bugün CHP'de olan iki belediye, özellikle İstanbul ve İzmir sınıfta kaldı Özlem Hanım. Sınıfta kaldı. Bakın ruh yaratılması lazımdı, o yaratılmadı.